Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kripto para piyasasındaki son gelişmeleri şöyle bir global piyasaya tekrar bakarak konuşacağız. Şimdi enflasyon, enflasyon, enflasyon. Amerika'da hızla artan enflasyon, bununla ilgili alınacak önlemlerin kripto para piyasasını direkt etkileyecek olması gündemimizde. Fed'in açıklamalarını bekliyoruz artık. Yani Fed, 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 <laughs> Fed'den başka bir şey konuşmaz olduk. Ama enflasyon verileri Amerika'da gerçekten çok yüksek. Yani tamam, Japonya vesaire saymazsak aslında yine yüksek enflasyonlar olmasına rağmen Amerika bunların ötesine geçmiş. Gelin bir de bizi görün. Bundan sonra Fed'in tedbirleri arttıracağı bekleniyor. Bu da bizim için çok iyi haber gibi durmuyor aslında. Eleştiriliyor aslında Fed şimdiye kadar gerekli tedbirleri almamakla. Biden da aynı şekilde. Tabii pandemiden çıktık ister istemez. Normalin dışında, normun dışında hareketler yaşandı. Şimdi aslında pandemiden çıktık diyorum ama Çin'de tekrar pandemi başlamış gibi haberler var. Mutlaka siz de görmüşsünüzdür. Ne olacak göreceğiz. Bir de gıda krizi başlarsa gerçekten özellikle buğday üretiminde yaşanan sıkıntılardan dolayı bu Rusya-Ukrayna savaşından sonra artık insanlar ekmek almanın derdine düşmüşken kripto para piyasalarında çakılma, ellerinde cash tutma isteğinin ciddi oranda artması hele globalde veriler böyleyken kaçınılmaz oluyor. Aslında videonun sonunda yatırımcıların şu piyasada dikkat etmesi gereken ve biz bu piyasadan aslında neler öğrendik, ayıdan neler öğrendik onlara da hızlıca değineceğim. Tabii sadece dünyada konuşulmuyor kripto paralar. Bugün Milliyet'te bir haber vardı. Bunu gazetede gördüm. İnternet sitesine de eklemişler. Ayrıntılı bir haber. Yani normalde bu ana akım medya çok fazla kripto paralarla ilgili ayrıntılı haber yapmaz. Milliyet'teki haber hoşuma gitti. Düşüşlerden bahsetmişler. Fiyatlara değinilmiş. Bitcoin'in 21.000 dolar altına inmesi, Ether'in yine 1200 dolar altında seyretmesi. Şu an 1200 doların üzerinde gerçi ama hani orada tutunmaya çalışıyor. O çırpınışlarına değinmişler. Ayrıca toplam piyasa değerinin 1 trilyon dolar altına inmesi ve bunun sarstığı güvenin 20 bin doların altını gören Bitcoin ile birlikte daha da artacağından bahsedilmiş. Aynı zamanda herhalde Milliyet editörleri kanalımı izliyor. Celsius'un işlemleri askıya alması ve Binance'in yarım saatlik çekim durdurmasından da bahsedilmiş. Bunlardan konuşmuştuk zaten. Şimdi burada önemli olan, mesela daha önce bahsetmediğimiz, Amerika'da geçen hafta açıklanan verilere göre TÜFE 1981'den bu yana en yüksek artışı göstermiş. İlginç. Amerika'da bakalım nasıl tedbirler alacak, Fed'den ne açıklamalar gelecek.
Şimdi kripto paralara dönelim. Bitcoin 20.000 dolar seviyesini, 20.000 doların küsürlerini gördü. 20.000 dolara daha gelmemiş olsak da çeşitli borsalarda 20.700'lerin görüldüğünü söyleyebiliriz. Düşüş bizi hangi yıla götürdü ona bakacağız ama öncelikle ilk olarak biliyorsunuz 22.500'lerin dayanamamasıyla artık o direnç olarak çalışacak. O desteğin altına kırılıp onun direnç olarak çalışması, üstüne çıkamayan fiyatın aşağı yönlü hareketiyle birlikte artık 21.000, 20.000 dolar seviyesinin o tampon bölgesinin yaşanacağını söylemiştik. Umarım gerçekten orası dayanabilir. Çünkü Ether'de 1000 dolar nasılsa Bitcoin'de de 20.000 dolar psikolojik olarak çok önemli. Onun altına kırıldıktan sonra artık 15'leri konuşuruz. Çünkü 20.000 doların hızlıca kırılması demek birçok yatırımcının da piyasaya güvenini, Milliyet'in de söylediği gibi kaybetmesi demek. Şimdi bu bizi nereye götürmüş? Ben ona bir bakmak istiyorum. 20.000 dolar seviyesine inerek aslında 2020'nin sonuna döndük arkadaşlar. 2020'nin sonundaki gibi bir tablo var karşımızda. 2020'nin yükselişini görenler yorumlara. Piyasada tarih tekerrürden ibaret, özellikle kripto piyasasında. Bakın nasıl hızlı bir şekilde 16.000 seviyesini kırmaya çalışmış. İlk denemede başaramayıp daha sonra hızlı bir şekilde kırarak oradan kuvvet almış ve yükselmiş. İşte destek böyle çalışır. İlk başta hızlı kırar, kuvvet alıp yükselir ve yükselişi hızlanır. Yani bundan sonra seviyelerde eğer bir direnç kırılırsa destek haline gelebilmesi için lütfen bunu takip edin. Dün de demiştim, kırılması yeterli değil, çöküşte gelebilirdi. Neyse, bundan sonra da bu seviyeleri takip edeceğiz. Çünkü 2020'lere döndük. Back to the back. 20.000 dolar bizi destekleyebilecek mi? Bakın nasıl hızlı kırmış. Hızlı altına kırılırsa 20.000 doların altına inecek yani tekrar. O yüzden gözümüz dakika başı piyasada. Bir de şu an duyuyorum çok fazla ah birileri zengin oldu, voleyi vurdu, geyiği dönmeye başladı. Sanki kripto paralarda bir dolandırıcılık yapılmış da 69.000 dolardan alanlar kar elde etmiş gibi. Tamam, yüksekten satanlar tabii ki kar elde etti ama hepimiz zaten kar için kripto para yatırımı yapıyoruz. Yani sonuçta değil mi? Ama bu piyasada olan şu aslında borsalarda ne kadar biraz manipülasyon, biraz etki olmuş olsa da sonuçta alım-satım dengesine göre belirleniyor fiyat. Şu an 22.200'de. Eğer üzerine çıkmasını sağlayacak alışlar gelirse, hızlı alışlar gelirse yüksekten almaya başlayacak. Yani bu aslında umutla alakalı. Yani yükseleceğini düşünen yatırımcı bu fiyattan alır. Hatta daha bile üstünden alır. Ama düşeceğini düşünen aşağıya istekler girmeye ve seti aşağı doğru çekmeye başlar. Alış satış, arz talep dengesi aslında. Devam edelim. Amerikan borsalarında da düşüş var. Kripto paralar bakalım nasıl dayanacak? Düşüşün devam edeceği bekleniyor.
Düşüşün devam edeceğinin beklenmesinin yanı sıra şöyle bir tweet gördüm bugün. Bank of America'nın kullanıcılarının, müşterilerinin %91'i Bitcoin ve kriptolarla ilgileniyormuş. Alsınlar o zaman. Alın da piyasa şenlensin biraz. İlgileniyoruz ama uzaktan. Genel piyasaya da bakalım. Evet, Bitcoin 22.000 dolar üzerinde kalmış olsa da 22.500'ün hızla kırılmasıyla birlikte 21-20 bin dolar bandına, artık tampon bölgesi diyebileceğimiz 2020'nin sonlarında gördüğümüz seviyelere yaklaşıyor. Ether'de de 1200 dolar destekliyor gibi görülse de hızlı bir şekilde yine 1000 dolarlara yaklaşan bir düşüş beklenebilir. Alış yapmak isteyenler bu seviyelerden alış isteklerini girseler de mutlaka acil durum fonu, yani daha da düşerse alır mıyım diye bir fon bulundurmalı alış yapacaklar için. O yüzden alacaklar kademeli alış yapmayı unutmasın diye ekleyeyim. Bu piyasa bize ne öğretti biraz değinecektik. Öncelikle kenarda cash tutmanın, nakdin ne kadar önemli olduğunu şu düşüş piyasalarında mutlaka görüyoruz. Ah şu seviyeden alsaydım, buradan alsam ne güzel olurdu diyenlerin ne kadar arttığını duyar gibiyim. Kademeli alışlara dikkat ama, çünkü dibin dibi vardır. Ve farklı yatırımların da ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Benim gibi büyük ölçüde kripto para yatırımı yapan biri için güzel bir finansal tablo oluşmadı tabii ki. Ortalama düşürmenin ne kadar önemli olduğunu da görüyoruz. Ortalama düşürme şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Fiyat düştükçe, hani yeni başlayanlar için bir özet geçeyim. Fiyat düştükçe alarak ortalamanızı yüksekten aldığınız, aşağıdan aldığınız ortada buluşturarak ortalamanızı düşürmüş oluyorsunuz. Daha basit nasıl anlatabilirdim bilmiyorum. Ve yatırım yaparken bunu niye yaptığınızı da lütfen kendinize sorun. Mesela Bitcoin için uzun vadeli yatırım yapıyorum. Şimdi ben Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorum. O zaman derler ki bana bu fiyattan yukarı çıkacağını düşünüyorum. Al o zaman. Uzun vadeli yatırımlarım zaten var. Onlar ayrı, bu fiyattan da alınır. Ama kısa dönemli yatırımlar için daha da düşebileceğini bildiğimden kademeli alışları aşağıya çekiyorum. O yüzden yatırım yaparken lütfen bunu ben uzun vadeli mi yapacağım, ne kadar tutabilirim, ne kadar unutabilirim, bunu da göz önünde bulundurun. Tabii ki hiçbir şey kesin değil. Onu da aklımızdan çıkarmayalım. Panik yapmak ama hiçbir zaman işe yaramıyor. Özellikle panikle yapılan işlemler, bir altcoin'den diğerine geçmek, eğer çok iyi araştırma yapmadıysanız %99 oranda başarısızlıkla, daha büyük kayıplarla sonuçlanıyor diyebilirim. Bunu çok net gördüm. Yaşayanlar da biliyorlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Cidden riski arttırıyor ve kaldıraçlı işlem yaparken de çok dikkatli olmanız gerektiğini de hatırlatayım. Çünkü hani tamam, shortlamak güzel gibi gözüküyor. Shortçuların sayısı çok fazla ama kaçı likide olmuş, kaçı para kaybetmiş, ona da bir bakın derim. Riskli bir piyasa. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun başında söylemeyi unuttum. <laughs> Hoşçakalın.